Sen başkanı çeke çeke geleceksin.
Ne demeyecek mi? Hayırdır, niye çekiyorsun?
Gizli şeyle çek. Telefonla çek. Nereden nasıl alırız?
Bir tane kamera şu arkada bekleyecek. Başkanım şurada zaten dördüncü kata çıktıktan sonra hikayeyi anlasa da çok önemli değil.
Dördüncü kata çıkaracaklar. O gizlice çekeceksin. Alper de telefonunu.
Burada mı?
Evet başkanım.
Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ediyorum. Herkes sesimi duyuyor mu bilmiyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Peki o zaman dileğimiz herkes için, bütün çalışanlarımız için, herkesin gönlünde ne varsa olsun inşallah. Dilek sizin olsun. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Evet.
Duygu Hanım tebrik ediyorum. Harika oldu.
Neyse yok, bugün ağlamıyorum.
Her zaman hep sevinçten ağlayın.
Evet, teşekkürler arkadaşlar hepinize. Allah hepinizin gönlüne göre versin. Teşekkür ederim. Evet, teşekkürler arkadaşlar. Allah gönlünüze göre versin. Sağ olun.